Bir de çok sorulan bir soru. Hocam biz geldik, yumurtalık fonksiyonlarımızın azaldığını söylediniz ama gebe kalabileceğimizi. Neden hemen tüp bebeğe geçiyoruz? Niye aşılama tedavisi denemiyoruz? Sen ciddi azalmış over rezervi durumlarında aşılama tavsiye ediyor musun?
Şimdi bu konuyla ilgili güzel bir örneğim var. Belki izleyenlerin de ilgisini çeker diye söyleyeceğim. Bir hastamız geldi. Dediler ki bana, hocam tanılarıyla geldiler. Bizim iki taraflı çikolata kistimiz var, yaklaşık 4 santim dendi. AMH testimize bakıldı, çok düşük dendi. Bize tüp bebek önerildi. Haklı, bu yanlış bir yaklaşım değil. Ben de özelliklerimizi dinledim, adet düzenini dinledim. Sonra çifte sordum ki ne kadarlık evlisiniz? Söyledikleri 2 aylık evliyiz. O zaman dedim ki tamam, yani bu tanılarımız doğru ama şu anda 2 aylık bir çifte benim hemen bir tüp bebek yapmam çok da doğru değil. Daha yeni evlisiniz. Yani kendiliğinden gebelik şansınızı...
Ama yine kriterler önemli.
Evet.
Yani yumurtalık rezervi çok belirgin azalmış değildi bu durumda.
Evet.
Hı hı.
Sonra 2-3 ay sonra aile kendiliğinden gebe olarak geldi. Biz bunu yaşıyoruz. Ya da mesela konumuz dışı ama azalmış yumurta rezervi gerçekten çikolata kisti, yaklaşık 7-8 santim çikolata kisti.
Hı hı.
Ameliyat kararı verilen ve artık tüp bebekte sonrasında yapılacak bir çiftimiz kendinden gebelikle geldi. Yani şunu demek istiyorum. Tabii ki biz tüp bebeği gerekli durumlarda kullanıyoruz ama kendiliğinden gebelik ihtimali, aşılama tedavisiyle gebelik ihtimali her zaman var.
Her zaman var. Hı hı.
Yani illa azalmış yumurta rezerviyle gebe kalamam, kendiliğinden gebe kalamam ya da ben aşılama tedavisi yapılıyor, zaman kaybediyorum gibi düşünmesinler. Hatta yeni bir hastamı gördüm, AMH'ı, hani biraz teknik bir konu olacak ama 0,1 çok düşük bir değer. Annenin bir tane çocuğu var. Haklı olarak artık hani düşünüyorsanız tüp bebek daha uygun olur denmiş. Gebe olarak geldi.
Tabii zaten de söylüyoruz.
Yani evet.
Tüp bebekle gebe bıraktığımız çiftlere ne olursa olsun mutlaka çocuğunuzu büyütürken hiç olmazsa bir süre korunun.
Evet.
Çünkü gebe kalarak gelme ihtimaliniz her zaman var diyoruz.
Var.
Hem de endikasyon ne olursa olsun tüp bebek yaptığımız, tüp bebek tedavisi kararı verdiğimiz neden ne olursa olsun kendinden gebe kalarak gelebiliyorlar. Ama yine de şöyle, biz çiftleri karşımıza aldığımızda, onların durumlarını analiz ettiğimizde, onlarla beraber konuştuğumuzda tabii ki onlara gerçekten en başarılı olabilecek tedavi yöntemini sunmak zorundayız.
Tabii. Tabii. Yani burada çok haklısın. Öykü, muayene, ailenin özellikleri çok önemli. Buna göre tedaviyi bireyselleştiriyoruz. Bakın seçenekleriniz şudur, tüp bebektir, başarı oranı budur diye anlatıyoruz. Birlikte karar veriyoruz aslında. Yaptığımız şey birlikte karar vermek. Ama burada özellikle bizi izleyenlerin çıkarması gereken şey şu olduğunu düşünüyorum. Yani yumurta rezervim az, benim çocuğum olmayacak. Ya da ben kesin tüp bebekle gebe kalmak zorundayım. Hayır. Ama tüp bebek bizim için çok iyi bir alternatif. Gerekli bekleme süresi dolmuşsa veya annenin özellikleri artık gerektiriyorsa da zaman kaybedilmemeli.
Kaybetmemek gerekiyor.
Evet.
Ona rağmen tabii ki o doğumu yaptıktan sonra kendinden gebe kalabilir ama yani ilk zaten ben şuna inanıyorum. O stres faktörünün bir ortadan kalkması gerekiyor.
Evet.
Çünkü öyle yoğun bir stres, yani biz asla çocuk sahibi olamayacağız diye geliyorlar ki Biz onlara siz bu kadar süre bekleyin desek de gebelik olmayacak zaten. Bir çocuğu kucaklarına aldıktan sonra inanılmaz rahatlıyorlar. Bence bunun da çok etkisi var. Yani tabii ki yaşam tarzı alışkanlıklarını değiştirmeleri, bir çocuk bakarken çok daha fazla şeye özen göstermeye başlıyorlar.
Tabii. Kesinlikle.
Aynı zamanda stres ortadan kalkıyor.
Evet.
Yani kendi kendini baskılamıyorlar. Bu durumda yeniden gebe kalmaları tabii ki daha kolay oluyor.
Tabii. Şimdi tüp bebek tedavisinde azalmış yumurtalık rezervinde senin de ve bizim de bu tür durumlarda en çok karşılaştığımız problem maalesef kaygı, stres. Tabii bu sadece aile içinde kalmıyor. Yani annenin babaya karşı bir stresi var. Aileler için içine giriyor.
Çiftler, aileleri
İnternet için içine giriyor. Bir bayanın yazdığı zaman internete bir sürü gerekli gereksiz bilgileri alması işin içine giriyor. Yani her gelen çok fazla stres, çok fazla kaygı ve panikle geliyor. Aslında burada bizim yaptığımız şey rehberlik. Bakın, öncelikle panik yok. Bizim bulgularımız bunlar, seçeneklerimiz bunlar deyip aileyi sakin bir şekilde yönlendirmemiz gerekiyor. Yani bizi izleyenlerin özellikle bunu bilmesini istiyorum.
bilmesi gerekiyor. Hı hı.
Evet.